Merhaba arkadaşlar, LastDeadGaming'in bir başka bölümü daha hoş geldiniz. Ben Oğulcan, bugün MCSG'de Hunger Games oynuyoruz. Bölüm 9. <laughs> Kafiyeli oldu. Bu MCSG'de Hunger Games oynuyoruz, bölüm 9. Ha, neyse. 7. bölümde harita. Neden böyle mouse alıyorum emin değilim. Ya atlayamadım, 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 mallık yaptım. Şu yukarıdan toplayacağım arkadaşlar bu sefer. Mallık yaptım da neyse. FPS'de düştü bayağı. Neyse. Bu arada şey soracağım. Yukarıya çıkayım. Diyorum ki aklıma bir fikir geldi. Git abi, sağ ol abi. Vurmadığın için abi. Abi saygılar. Neyse. Şey aklıma geldi. Mesela ben böyle mesela nasıl diyeyim size? Hunger Games'e nasıl girilir? MCSG'de. Ondan sonra hani rehber gibi nasıl Cobblestone Generator'ı yapılır? Böyle bir fikir aklıma geldi videolar açısından. Neyse bir dakika. Skype'tan <laughs> mesaj atıyorlar. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Neyse devam edelim biz. Videodaydım. Ama videodayım diye yazdım. Arkadaş Allah bismillah. Geçen oynayışımdan biraz biliyorum map'i ama o kadar iyi bilmiyorum. Bayağı bir item çıkardık buradan ya. Bir de kılıç olsaydı ne kadar tatlı olurdu. Baba. Anne. Anne öl. Baba. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Ben seni öldürürüm.
Ne yapmaya çalışıyorsun kardeş? Kardeş. Neyse öldü. Öldü kardeşimiz. 14 FPS falan düştü. Ne oluyor la? Bilgisayar çökecek arkadaşlar. Onu ben diyeyim size. Benim bilgisayar çökecek yakında. 10 FPS'ye düştü oluyor. Neyse. I, U, Ü, ne diyorum ben? Bir dakika bir videoyu durdur. <laughs> Pardon, geri döndüm. Öf, failler ardı ardına. Kapı çaldı. Kapı çaldı. Neyse. Ha işte aklımda böyle bir fikir var arkadaşlar. Rehber mehber işte. Generator falan. Nasıl yapılır diye. İşte. Öyle işte tanıtım, rehber gibi videolar çekeyim mi diyeceğim. <laughs> Burası geçen oyundaki yer. 7. bölümdeki harita değil. Zaten o haritada oynuyorum da. Oha, ne oluyor lan? Vurma sesi geldi. Ha. 7. bölümdeki haritadaki bina burası. Evet. Söyleyebildim. Şimdi ben buradan nasıl inebilirim? Şimdi o sorun var. Hayvan gibi de armor var maşallah. Nazar değmesin inşallah. Burası neresi la? Wow. Allah. Oh tamam. İyiyim. İyiyim şu an. Bir de kılıç buldum mu? Tam mı olacaktım ama kılıç yok arkadaşlar. İnsan kılıç bırakır bir tane buraya. Oh tamam tamam. Sorun yok. Ama ben bunu giyeceğim, daha iyi görünüyor. Korkutucu görünüyor bence. Ben olsam böyle görünen bir yerini görsem daha fazla korkarım. Ama ben nereden çıkacağım?
Buradan inelim. Hala mı düştük la? Gene mi lağım la? Niye lağım lan? Chest. Ha, o kadar önemli bir şey çıkmasa da 11 kişi kaldı. Nereden gidebilirim diye düşünüyorum şu an. Ha tamam göründüm. Göründü. Yol göründü. Oba. Adam ölmüş. Bayağı da item var ha. Vallahi. Full demir oldum la. Ulan full demir oldum. Neyse arkadaşlar. Şu ağaçların çevrelerine bakıyorum, belki chest vardır diye. Bu arada o adam nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Şu an yemeğim de yok. Hayır var. Var var. Biraz da olsa var. Az da olsa var. Gidelim biz. Ben biraz böyle rehber falan çekmeyi düşünüyorum. Selamun aleyküm dayı. Dayıcığım ne yapıyorsun ya? Oo. Dayı. Dayı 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 dayı. Dayı. Dayı gel buraya dayı dayı. Dayı adamsın dayım. Dayım benim. Güzel dayım benim. Öldüreceksin ama. Öldürdüm. Ölüyordum az kalsın. FPS bayağı düştü. Neyse azalan yemek sorununa iyi geldi bu. Tamam yemek sorunumuz kalmadı. Yay var, ok var, bilmem ne var. İyiyiz ya şu an. Bayağı iyiyiz şu an. Full demirim zaten. Zırhta problem yok. Sadece bir diamond bulmak kaldı bana.
Diamond bulunca büyük bir ihtimalle birinci olabilirim. Öyle düşünüyorum. En azından ben. Şimdi buraya biraz tahtaları, derileri falan atacağım. De bu ne arkadaş? Bu ne lan? Bu ne? Tamam yeter, fazla abartmayacağım. 8 kişi kaldı, az kişi kaldı. FPS yerlerde beyler, yerlerde. Resmen yani. Neyse. Kaçıncı bölüm bu? 9. Güneş batıyor. Güneş batıyor, ben geziyorum böyle. Oh vallahi. Neyse biz gezelim ya, önemli değil. Zaten ortayı bulmam imkansız. Bu zamandan sonra. Sonra pardon. Ama adam bulmam imkansız değil. Adam orada. Kardeşim gördüm ben seni. Kardeş. Selamünaleyküm ya, ne yapıyorsun? Hadi. Chest değilmiş lan. Anam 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 anam. Az kişi kaldı la. Az. Az. Bence o adam lağımdan çıkmaya çalışıyor. Du. Çalışıyordu. Just I think. Bence. Açlığı bir dolduralım hemen. Malumunuz az kişi kaldı. Şimdi kovalama falan başlar. Klasik şeyler zaten. Yandan yandan ha. Böyle yapınca sanki daha hızlı gidiyormuş gibi geliyor ya. Bu lağımdan ben ortayı bulabilir miyim, o var. Bir şey göremiyorum. Sanırım burası benim geldiğim yer. Emin değilim. Hiçbir şey görmüyorum ama. Şaka falan diyorum ama hiçbir şey göremiyorum. Selamünaleyküm ışık. Ha buldum la, ortayı buldum la, buldum la.
Çık lan çık, tamam buldum. Buldum lan ortayı. Bu arada 7. bölümde ben şurada mahsur kalmıştım. Yukarıya nasıl çıkılacağını buldum. Bir oyunda oynarken. Şu kulelerden çıkılıyormuş lan. Ben mal gibi bekledim bu aşağıda ama iyi oldu la, kazandıydım. Neyse artık 6 kişi kaldık. Artık 6 kişi kaldık. Oğlum bu videoda kafiyeler kimse yok. Bu videoda kafiyeler kimse yok. Kimse de yok. Kimse yok ne la. Şunlardan çıkılıyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Öğrendim kendim. Ha, şuralardan giriyoruz arkadaşlar. Oradan çıkıyoruz böyle. Yukarıya çıkınca büyük bir ihtimalle chestler yenilenecek. Ben diamond kılıç yapacağım. Fazla diamond çıkarsa diamond bapış yapacağım. Falan işte şimdi. Bilmiyorum. Bölümü yükler miyim ondan da emin değilim şu an. Gördüğünüz gibi chestler yenilendi. Tüh, çıkamadım. Gördüğünüz gibi gıcık bir ortası var bu haritanın. Maalesef bug yapıp çıkmak zorunda kalacağım. Ama orta bende ya, sorun yok. Şu an hani sakin <laughs> değilim ama yansıtmamaya çalışıyorum. Sanırım birisi TY yazıyor. Ve ben bunu gördüğüme göre yakında adam var demektir ama tamam. İşe yarayacaklar. Hemen şunları koyacağım. Kızmayın. Orta bayağı bana kaldı ya. Bayağı bayağı orta bana kaldı arkadaşlar. Hadi kılıç yapalım. Bir adamın yazısı bana görünüyor demek ki yakınımda. Olsun. Ben yapacağımı yaptım arkadaşım.
Şimdi iki adam var, konuşuyorlar. Aa. Bende speed var la. Bu sanırım artık MCSG'den herkeste var ha. Adamın ismini görüyorsunuz şu an. Aa! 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 Gelsene ha, gelsene. Gelsene ha. Golden Apple'ı bir yiyeyim ben ya. Canım az. Ben yiyeyim gene de. Şimdi benim acilen ok yapmam gerekiyor, ok. 4 kişi kaldı. Flint falan varsa alacağım, ok. Flint. Malzeme. Evet, bu videoyu yükleyeceğim. Ne olursa olsun. Yükleyeceğim ama şu an ben adamları göremiyorum. 3 kişi kaldı. Biz burada bekleyelim kendi yerimizde. Krallar gibi yaşayalım biz burada ya. Şu speed de yenilenip duruyor beni. Sinir ediyor. Ha dur, hazır şuradayken. Şimdi dur. Şunları yakacağım çünkü benim ihtiyacım yok. Adamların ihtiyacı var. Adamlara gitmesin. Gördüğünüz gibi. Direkt yakıyorum ben. Şunu da yak. Yenisi. Evet, <laughs> ilk denemede bu haritada ben sanırım ballıyım. 3 kişi kaldık. Deathmatch. Büyük ihtimalle bir şu bıraktığım adam var ortada.
Takım. 1 go. Bak yine aynısı oldu ya. Abi görüyorsunuz mu benim Beyler bu taktik değil de adam beni düşürdü ya. Neden ya? O yukarıdan atıyor, o önemli değil de. Şu adam öldürdü beni, neyse. Zaten takımlarmış lan. Neyse zaten yenilirmişim ben de. Neyse arkadaşlar, LastDeadGaming ve bir Hunger Games videosunda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada yorumların altında belirtin. Yorumlarda belirtin işte. Bu tür hani mesela Fraps nasıl kullanılır falan işte. Bu tür videolar çekeyim yani, rehber amaçlı. Bunları bana söyleyin. Hoşça kalın. Bye.